Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.